Mesut'la ilgili açıklama yapayım. Ben hala rüya olduğunu söylüyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak dikkat ederseniz bir tek kişi bu konuda bir açıklama yapmamıştır. Burada önemli olan Mesut'la mevcut kulübü arasındaki e, konuları adreslenebilmesidir. Ama geçmişe nazaran da daha yakın olduğumuz bir mevzu diyebilirim. Ama kesinlikle bitmiş bir şey yoktur. Bitebilir de, bitmeyebilir de. Dolayısıyla e, tabii bitmiş gibi haberlerin çıkması basında bizim de elimizi zayıflatmaktadır. Bakalım günler ne gösterecek. Genel transfer konusuna gelince de bizim hocamızın hangi mevkilere e, transfer istediği ortadadır. O pozisyonlar çerçevesinde sportif direktörle bize vermiş olduğu bir liste vardır. Bunların da e, üstüne gitmekteyiz. Herhangi bir kulüp adı veya futbolcu adı vermem doğru olmaz. İmzaladığımız zaman da zaten sizler göreceksiniz. Ama bilgi çağında yaşıyoruz. İmzalanana kadar bu tür haberler çıkabiliyor. Ee, biz sadece imzaladıktan sonra açıklama yaparız. Bugüne kadar da şunu alacağız, bunu alacağız diye bir transfer politikası, transfer iletişim politikası yürütmedik. Zaman gösterecek. İnşallah en hayırlısı neyse olur.
Başkanım, e, özellikle.